Merhabalar. Kazanım temelli temel yeterlilik testi özet konu anlatım video serimizin yirmi altıncı videomuzun konusu kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar ünitesinden kimyanın temel kanunları. Bu videomuzun kazanımı kimyanın temel kanunu olarak bilinen kütlenin korunumu kanunu, sabit oranlar kanunu ve katlı oranlar kanunu ile ilgili hesaplamalar yapacağız. Kazanım bir. Kimyanın temel kanunları ve bunlarla ilgili hesaplamaların yapılması. bin yedi yüz yetmiş dört yılında Antoine Lavoisier'in ortaya koyduğu kütlenin korunumu kanunu, bir kimyasal tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı, tepkimede oluşan maddelerin kütleleri toplamına eşittir şeklinde ifade edilir. Bir örnekte bunu inceleyelim. İki tane hidrojen molekülü ile bir tane oksijen molekülünün tepkimesinden iki tane su molekülü oluşur. İki tane hidrojen molekülü dört gramdır. Bir tane oksijen molekülü otuz iki gramdır ve iki tane su molekülü de otuz altı gramdır. Tepkimeye giren dört gram hidrojenle otuz iki gram oksijenin toplam kütlesi otuz altı gramdır. Oluşmuş olan suyun da toplam kütlesi otuz altı gramdır. otuz altı gram tepkimeye girerken otuz altı gram da tepkimeden çıktığı için kütlenin korunumu kanunu burada ifade edilmiştir. Soru bir. Doğal gazın yapısında bulunan metan gazının otuz iki gramı yeterince oksijen ile yakıldığında denklemine göre seksen sekiz gram karbondioksit gazı ve yetmiş iki gram su oluşuyor. Buna göre kaç gram oksijen gazı kullanılmıştır? Soruda verilenleri yazacak olsaydık otuz iki gram metan tepkimeye giriyor. seksen sekiz gram karbondioksit gazı ve yetmiş iki gram da su oluşuyor. Bize oksijen gazını sorduğuna göre oksijenin kütlesine de M diyecek olsaydık tepkimeye giren maddelerin toplam kütleleriyle ürünlerin toplam kütleleri birbirine eşit olacaktır. Buradan M'yi çekecek olsaydık yüz yirmi sekiz gram olarak bulurduk ki vereceğimiz cevap da E olurdu. Soru iki. Kapalı bir kapta tepkimesi gerçekleştiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Kapalı bir kapta tepkime gerçekleştiğine göre tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi ile ürünlerin toplam kütlesi birbirine eşit olacağından kütle korunur. Bir doğrudur. iki. Demir ve oksijenden farklı özellikte F iki O üç oluşmuştur. Demir ve oksijen elementtir. F iki O üç de bileşiktir. Element ve bileşiklerin de özellikleri farklı olduğundan bu da doğrudur. üç. Kaptaki demir ve oksijen element, F iki O üç bileşiktir. Bu da doğrudur. Bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç, E'dir.
Sabit oranlar kanunu bin yedi yüz doksan dokuz yılında Fransız kimyacı Joseph Louis Proust tarafından ortaya atılmış olup bir bileşiği meydana getiren elementlerin kütleleri arasında değişmez sabit bir oran vardır şeklinde ifade edilir. Örnek olarak suyun oluşumuna bakacak olsaydık iki tane hidrojen molekülü ile bir tane oksijen molekülünün tepkimesinden iki tane su molekülü oluşur. iki mol hidrojen molekülü düşünmüş olsaydık dört gram tepkimeye girerdi. bir mol oksijen molekülü düşünmüş olsaydık otuz iki gram tepkimeye girerdi. iki tane su molekülü de otuz altı gramdır. Bu sadeleştirilecek olsaydı her bir gram hidrojene karşılık sekiz gram oksijen tepkimeye girerken dokuz gram su oluşurdu. Yani suda hidrojenin oksijene kütle oranı daima bir bölü sekiz iken suyun yüzde seksen sekiz nokta dokuzu oksijen, yüzde on bir nokta biri ise daima hidrojendir. Soru üç. F üç O dört bileşiğinde demirin oksijene kütle oranı yirmi bir bölü sekizdir. Buna göre yüz altmış sekiz gram demir kaç gram oksijenle birleşmiştir? Demirin oksijene kütle oranı yirmi bir bölü sekiz olduğuna göre demirden yüz altmış sekiz gram alıyoruz. Oksijenden ne kadar bilmiyoruz. yirmi bir bölü sekiz oranı vardı. Buradan yüz altmış sekiz ile sekizi çarpacak olsaydık bin üç yüz kırk dört olurdu. Eşittir. Oksijene de biz x diyecek olsaydık yirmi bir x olurdu. X'i buradan çekecek olsaydık altmış dört gram olarak bulurduk. Buna göre vereceğimiz cevap C olurdu. Soru dört. Kükürt trioksit bileşiğinde kütlece kükürt bölü oksijen oranı iki bölü üçtür. Eşit kütlede kükürt ve oksijen denklemine göre tepkimeye girerek kükürt trioksit bileşiğini oluşturuyor. Oluşan kükürt trioksit bileşiği yirmi gram olduğuna göre başlangıçta alınan oksijen kaç gramdır? Kükürtün oksijene oranı iki bölü üç olduğuna göre toplam kütleyi alacak olsaydık iki, üç daha neydi? beş gramdı. O zaman kükürt ve oksijenden oluşmuş olan bileşik beş gramdır. beş gram bileşiğin üç gramı oksijen ise yirmi gram bileşiğin kaç gram oksijendir? Buradan x eşittir on iki gram oksijen olarak bulmuş oluruz ki vereceğimiz cevap da D'dir. Soru beş. Kalsiyum bromür bileşiği ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Kalsiyum bromür bileşiğinde kalsiyumun broma oranına bakacak olsaydık kalsiyumun kütlesi kırk, bir tane kalsiyum olduğu için kırk bölü bromun mol kütlesi seksendir. iki tane brom olduğu için iki çarpı seksendir. O da eşittir bir bölü dört oranı bulunur. Demek ki kalsiyum bromür bileşiğinde kalsiyumun kütlesinin bromun kütlesinin oranı bir bölü dört olduğundan üç doğrudur.
beş gram bileşiğin bir gramı kalsiyumdur. beş gramın bir gramı kalsiyum ise eğer ki yirmi gramın kaç gramı kalsiyumdur? X eşittir dört gramı kalsiyumdur. yirmi gram kalsiyum bromürün on altı gramı kalsiyumdur dediğine göre bu yanlıştır. Birinci öncül bileşiğin kütlece yüzde sekseni kalsiyumdur diyor. Bileşik dikkat edecek olsaydık tamamı ne kadardı? beş gramdır. Tamamını beş gram alıyorsak eğer ki beş gramın bir gramı kalsiyumdur. yüz gramın kaçı kalsiyumdur? Buradan x eşittir yüzde yirmisi kalsiyumdur. Buna göre bir de yanlıştır. Bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız üç C'dir. Demir iki sülfür bileşiğin elde deneyi ile ilgili demirin üzerine kükürt ekleyip karışım ısıtılacak olursa demir iki sülfür bileşiği oluşur. Burada dikkat ediyorsak dört gram kükürt ile yedi gram demir karıştırılıyor ve karışım daha sonra ısıtılıyor. Isıtıldığı zaman demir sülfür bileşiği elde ediliyor. dört grama karşılık yedi gram daha tepkimeye girdiği için on bir gram tepkimeye giriyor ve on bir gram da ürün oluşuyor. Ve böylece kütlenin korunumu ifade edilmiş oluyor. Soru altı. Grafik demir ve kükürt elementlerinin tepkimeye girerek demir iki sülfür oluşturma sırasında demir ve kükürtün zamanla kütlelerin değişimini göstermektedir. Grafiğe göre on iki gram kükürt yeterince demir ile tepkimeye girerse kaç gram demir iki sülfür oluşur? Grafiğe dikkat edecek olsaydık yedi gram demirin tamamı tükeniyor ve dört gram kükürtün de tamamı tükeniyor. Buna göre demirin kükürte oranı yedi bölü dörttür. Bunun toplamını alacak olsaydık toplamı da ne kadardır? on bir gramdır. Yani on bir gram bileşik vardır. Buradan yedi bölü dört oranında on iki gram kükürt tepkimeye giriyorsa buradan kükürt on iki gram, x gram da demir tepkimeye girecektir. Buradan x hesaplayacak olsaydık yirmi bir gram demirin miktarıdır. Bize neyi soruyor? Kaç gram demir sülfür oluşur diyor. yirmi bir gram demir artı on iki gram da kükürt olmak üzere topladığımız zaman otuz üç gram buluruz ki vereceğimiz cevap C'dir. Katlı oranlar kanunu bin sekiz yüz üç yılında İngiliz bilgin Dalton tarafından ortaya atılmış olup iki element birden fazla bileşik oluşturuyorsa birinin belirli bir miktarına karşılık diğerinin değişken miktarları arasında küçük ve tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır şeklinde tanımlanmaktadır. Katlı oranlar kanunun uygulanabilmesi için bileşiklerde sadece aynı iki element olmalı ve basit formülleri farklı olmalıdır.
Örnek: karbon ve oksijenden oluşan iki bileşik karbon monoksit ve karbondioksit. Karbon elementine karşılık birleşen oksijen miktarlarını bulalım. Karbon monoksitte her on iki gram karbon için on altı gram oksijen birleşmiştir. Burada dikkat edecek olsaydık on iki gram karbona karşılık on altı gram oksijen tepkimeye girerken yirmi sekiz gram karbon monoksit oluşur. Bunu sadeleştirecek olsaydık üç gram karbona karşılık dört gram oksijen tepkimeye girip ve yedi gram karbon monoksit oluşurken karbonun oksijene kütle oranı üç bölü dörttür. Karbondioksit bileşiğinde on iki gram karbona karşılık otuz iki gram oksijen tepkimeye girip kırk dört gram karbondioksit oluşturmaktadır. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman üç gram karbona karşılık sekiz gram oksijen tepkimeye girip on bir gram karbondioksit oluşturur. Karbondioksitte kütle oranı da karbonun oksijene oranı da üç bölü sekizdir. Karbon monoksit bileşiğinde karbonun oksijene oranı üç bölü dört iken karbondioksit bileşiğinde üç bölü sekiz oranı vardır. Karbonlar sabitken oksijenler oranı dört bölü sekizdir. Sadeleştirdiğimiz anda bir bölü ikidir. Karbon monoksit ve karbondioksitteki katlı oranda bir bölü ikidir. Soru yedi. X ve Y'den oluşan iki bileşikten birincisinde iki virgül sekiz gram X ile dört virgül sekiz gram Y, ikincisinde bir virgül dört gram X ile üç virgül iki gram Y birleşmektedir. Birinci bileşiğin formülü X iki Y üç olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü nedir? Birinci bileşiğimiz X iki Y üç idi. X iki Y üç idi. X'ten dikkat ediyorsak iki virgül sekiz gram alırken Y'den ise dört virgül sekiz gram alıyoruz. İkinci bileşiğin ise ne olduğunu bilmiyoruz. Dikkat ediyorsak ikinci bileşikte bir virgül dört gram alıyoruz. iki virgül sekiz gram aldığımızda katsayımız eğer ki iki ise bir virgül dört gram aldığımızda katsayımız birdir. Ee, birinci bileşikte dört virgül sekiz gram aldığımızda üç ise eğer ki üç virgül iki gram aldığımızda da ikidir. Buna göre bileşiğimiz X, Y iki olur ki vereceğimiz cevap da B'dir. Soru sekiz. Yukarıda verilen demir oksit bileşiklerinde katlı oranlar kanununa göre demir sabit alındığında oksijen miktarlarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Soru bize demir sabit alınırsa dediğine göre birincide bir tane demir, ikincide iki tane demir, üçüncüde üç tane demir vardır. Bunları altı sabitlemek için birinciyi altı ile, ikinciyi üç ile, üçüncüyü de iki ile çarpacak olursak altıda demirler sabitlenmiş olur. Birincide altı tane oksijen, ikincide dokuz tane oksijen, üçüncüde ise sekiz tane oksijen olmuş olur. Bize büyüklükleri karşılaştır dediğine göre en büyük iki, sonra üç, sonra bir olduğundan vereceğimiz cevap C'dir. Sonraki videonun konusu kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar ünitesine devam ediyoruz. Konumuz mol kavramı. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.